Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis konumuz mescitlere hizmet etmenin, yani o konudaki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmet edenlere dua etmesi ve ehemmiyet göstermesi. Babun hizmetül mescid. An Ebi Hüreyre radıyallahu an, Ebu Hüreyre'den demiş ki enne esvede, yani bir zenci bir adam, raculen ev imreten, ya bir erkek idi ya da bir bayandı. Kane yakummul mescide. Bunlar mescidi temizliyorlardı. Femate, o adam öldü. Ve lem ya'lemin nebiyyü bi mevtihi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öldüğünü bilmiyordu. Yani çünkü gece vefat etmişti. Hemen gece kaldırmıştı sahabe-i kiram. Peygambere de haber vermediler. Peygamberi rahatsız etmemek için. Fedekerehu zate yevmin. Bir gün diyor Peygamber aleyhisselam diyor onu anlattı dedi, o nerededir? Fekale ma feale zâlikel insan. Bu mescidi temizleyen adam dedi nerededir? Kalu mate ya Resulallah. Dediler ki öldü. Kale efela adentumuhum. Niye bana haber vermediniz? Fekalu innehu kâne keda ve kâne kıssatuhu. Kale fehakaru şe'nehu. Yani sahabe en fakir bir insandı normalde, pek fazla ehemmiyet göstermediler. Kale fedulluni ala kabrihi. Dedi beni götürün. Onun kabrinin üzerine beni götürün. Feeta kabrehu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o kişinin diyor kabrinin üzerine gitti. Fesalla aleyh. Ve kabri üzerine ne yaptı? Namaz kıldı. Müslüm'ün bir rivayetinde de demiş ki İnne hâzihil kubur memlu'etun zulmeten. İşte bu kabirler karanlıklarla doludur. Ehli üzerine karanlıklarla dolu. Ve innallaha yunevviruha lehum bis salati aleyhim. Benim onlara dua etmemle, onların kabirlerinin üzerine namaz kılmamla onların kabirlerini nurlandırır, aydınlatırır, ferahlandırır. Bu hadis-i şerif <coughs> Buhari bin üç yüz otuz yedinci dört bin dört yüz elli sekiz bu Buhari'dir. Müslim ise dokuz yüz elli altıncı hadistir. Yani bu hadis-i şerifte de burada bizim yani hadisten normal yani şey yaptığımız hasta adamları ziyaret etme, Ölünün defin edilmesinin, yani gece ölüyü defin etmenin meşru olduğunu, çünkü bu sahabe-i kiram gece defin etmiş. Ve yine yani burada bir insan öldüğü zaman onun öldüğünü haber verme. Çünkü Peygamber Aleyhisselam dedi ki, niçin bana haber vermediniz? Hadis-i şerifte ölüyü acil bir şekilde defin etme, tacil, defnül meyit. Yani burada mesela biz bazı Müslümanları görüyoruz. Yani kişi akşam ölmüş, bir daha ikindi namazına kadar o ölüyü bekletiyorlar, öğleye kadar bekletiyorlar. Yani bu bekletme neden ötürüdür ben onu bilmiyorum. Ama bu sünnete aykırıdır. Sahabenin yani yaptığına aykırıdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yani kendi döneminde yani yapmış olduğu ve emrettiği şekle aykırıdır. Yani ölü öldüğü zaman hemen ne yapmamız lazımdır? Onu kefenleyip yıkanıp onu defin etmek zorundayız. Onu bekletmek doğru bir şey değildir. <coughs> Yine hadis-i şerifte yani kabrin üzerine cenaze namazının kılınmasının meşru olduğunu ve bir de ölü yani defin edildikten sonra defin edildikten sonra kabrin üzerine namaz kılmanın meşru olduğu bu hadis-i şeriften ne yapıyoruz? Anlayabiliyoruz. Bütün hepsi bu hadiste anlaşılıyor yani. <coughs> Babu raf'us savt fil mesacid. Camilerde sesin yükseltilmemesi lazımdır. Yani ses yükseltmenin doğru olmadığını. Ensa bin Yezide kale kuntu kaimen fil mescid. Ben diyor camide ayaktaydım. Fehasabeni reculun. Adam birisi bana bir taş attı. Fenazartu feyzen Ömer bin Hattab. Baktım ki Hazreti Ömer'dir. Fekale izeb feetini bihadeyn. Dedi bana o iki tane insanı getir. Feci'tu bihima. Ben o iki tane insanı getirdim. Kale men entuma. Ömer dedi siz kimsiniz? Ev min eyn ev men eyne en ev min eyne entuma. Ve siz nerede nerelisiniz? Kala min ehli Taif. Biz de Taifliyiz. Kale lev kuntuma min ehlil beled. Eğer siz Medineli olmuş olsaydınız, yani buralı olmuş olsaydınız, levca'tukuma. Ben sizin sizi biraz normal incitirdim. Yani darb, darp ederdim yani. Terfa'ani asvatekuma fi mescidi Resulullah. Peygamberin mescidinde seslerinizi yükseltiyor musunuz? Yani demek ki orada Hazreti Ömer işaret yaptı. Konuşmadı o insanla. Mescitlerde sesin yükseltilmesi, yüksekçe konuşmak doğru değildir. Mescitler Kur'an yeridir, namaz yeridir, zikir yeridir, tefekkür yeridir. Buhari dört yüz yetmişinci hadiste yani Resul-i Hazreti Ömer'in, yani tabii ki bu hadis değildir. Yani bu Hazreti Ömer'in uygulamasıdır ve bu uygulama da güzel bir şeydir. Hazreti Ömer de bunu ne yapmıştır? Bunu men etmiştir.
Babun en-nevmu fil mescid. Yani camide yatmanın yani hükmü. Camide yatmak yani caiz midir, değil midir? An Abbad ibn Temim an ammihi Abdullah bin Zeyd bin Asım ennehu ra'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mustalqiyen fil mescid. Ennehu ra'a Resulullah. Peygamber kendisi Resulullah'ı gördü mustalqiyen fil mescid. Yani uzanmıştı camide, yani böyle sırt üstü uzanmıştı. Vadi'an ihda ricleyhi alel uhra. Bir ayağını diğer ayağının üzerine şöyle atmıştı. Bu hadis-i şerif yani Buhari dört yüz yetmiş beş, Müslüm iki bin yüzüncü hadistir. Ve yine de yani bu şeyde de bu hadis-i şerifte de yani başka hadisin başka rivayetleri de vardır. Camide uzanma, yani camide yatma, yani namazdan sonra e, herhangi bir beisi yoktur. Yani ayaklarını uzatmada herhangi bir beis yoktur. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de normal uzanmıştır. Yani ayak ayak üstüne atmıştır. Yani Müslümanlar da ne yapabilir? Eğer böyle bir şey olursa bu haram falan değildir yani. Haram falan değildir. Babun la yahrucu minel mescidi ba'del ezan. Bir insan ezan okunduktan sonra camiden dışarı çıkmaz. Çıkmaması lazımdır. An Ebi Şa'sa kâle kunna ku'uden fil mescid. Biz diyor mescitte oturuyorduk. Ma Ebi Hüreyre ile beraber. Feezzenel muezzinu. Müezzin diyor ezan okudu. Fekâme reculun minel mescidi yemşi. Adam birisi kalktı, çıkmaya başladı. Feetba'hu Ebu Hüreyre basarehu. Ebu Hüreyre böyle baktı. Gözünü ona şey yaptı. Hatta haraca minel mescid. O adam camiden çıktı. Fekale Ebu Hüreyre dedi ki emma hada fekad asa Ebu'l Kasım. Dedi bu adam Peygamber aleyhissalatu vesselamın sünnetine muhalefet etmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yani ezan okunduktan sonra mesciden çıkmayı ne yapmıştır? Men etmiştir yani. Bu hadis-i şerifi de Müslüm altı yüz elli beşte bunu rivayet etmiştir yani. Yani bizim bu hadisten alacağımız bir şey, bir insan yani mescide gittiği zaman ezan okunmadan çıkabilir ama ezan okunduktan sonra namazını kılmak zorundadır. An Ebi Hüreyre kal Emerena Resulullah, Peygamber bize emretmiş. İza kuntum fil mescid, camide olduğunuz zaman fenudiye bis salah, ezan okunulduğu zaman fela yahruc ahadukum hatta yusalla, Namaz kılmadan herhangi biriniz dışarı çıkmasın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in emri. Onun için Ebu Hureyre o adam ki camiden dışarı ezandan sonra camiden çıktı. Dedi ki bu adam peygamberin sünnetine muhalefet etmiştir. Onun için bunu söylemiştir yani. Onun için bizler yani mescitlere, camilere gittiğimiz zaman ezan okunduktan sonra bizim ne yapmamız lazımdır? Camiden çıkmamamız lazım, namazımızı kılmamız lazımdır. Bu hadisi Ahmed bin Hanbel on bin dokuz yüz otuz üçte on bin dokuz yüz otuz dört Musnad-ı Ahmed'de bu hadisi rivayet etmiştir. Rabbim bütün ibadetlerimizi, camiye gitmemizi de peygamberin sünneti doğrultusunda bize amellerimizi yapmamızı, ibadeti yapmamızı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.